İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu alanımıza teşrif ettiler. Kendilerine çok güçlü alkışlarımızla hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz diyoruz.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Beklemeyelim. Arkadaşlar devam edelim. Geriye doğru devam edelim. Evet.
Evet, e, Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, kıymetli ilçe belediye başkanlarım, e, değerli başkanlarım, muhtarlarım, sevgili Üsküdarlar, e, meclis üyelerimiz, atlamayalım kimseyi. Bu arada, bu arada epey kalabalığız, bu bizi e, mutlu ediyor tabii. Herkese hoş geldiniz. Bugün Üsküdar'daki ikinci kent lokantamızı açacağız. İlki Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, başkanlığında İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan e, Üsküdar Meydanı'ndaki kent lokantamızdı. Aynı vizyonla yönetimi devraldıktan sonra Üsküdar Belediyesi olarak ikinci kent lokantamızı da Yavuztürk Mahallemizde açıyoruz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. E, tabii bu bir marka proje aslında. Kent lokantası e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin son derece önemli kent yoksulluğuna dair getirdiği çözümlerden bir tanesi. Gönül ister ki hiç böyle lokantalara ihtiyacımız olmasın. Herkes insani şartlarda canı istediği yerde yemeğini yiyebilsin. Bunun için de kalıcı politikalar üretmek zorundayız. E, partimizin büyükleri, siyasilerimiz ve bizler de görev alan yöneticiler olarak bu sorunların, ekonomik sorunların aslında kökten çözümüne ilişkin politikalar üretmekle e, yükümlüyüz ve bunlarla üzerine de çalışıyoruz. Ama yakıcı kent yoksulluğuna karşı şu anda atmamız gereken önemli bir adımdı bu. E, dolayısıyla e, bundan sonra da diğer mahallelerimizde de kent lokantaları açılışlarına devam edeceğiz. E, tabii Üsküdar'ın en büyük sorunlarından bir tanesi kentsel dönüşüm ve bildiğiniz gibi yakın dönemde bir uzlaşma ofisi açtık. İki büyük sorunumuz var kentsel dönüşümde. Bir tanesi e, uzlaşma, diğeri de yoksulluk. İkisiyle de mücadele edebilmek için uzlaşma ofislerinin özellikle kentsel dönüşümde önünü de çok rahat bir şekilde açacağını düşünüyorum. altı ayda göreve geldikten altı ay sonra iki e, uzlaşma ofisimizi de açmış bulunuyoruz. Bu da üçüncü açılışımız kent lokantası ile oldu. Sizlerin sorunlarını e, en yakıcı şekilde, en hızlı şekilde gidermek üzere canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Bu anlamda bize liderlik eden Sayın Başkanımıza bir kere daha vizyonuyla ve desteğiyle e, de ötürü çok teşekkür ediyoruz. Başkanımız ve ekibi her zaman Üsküdar'da yanımızda. Kıymetli ilçe başkanlarımız da burada. Onlara da geldikleri için çok teşekkür ediyorum. El ele İstanbul'u daha iyi, daha güzel, daha yaşanılabilir bir hale getirmek için sizin için çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. Ayaklarınıza sağlık, hayırlı olsun.
Üsküdar Belediye Başkanımız Sayın Sinem Dedetaş Hanımefendi'ye konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nu çok güçlü alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar başkanım.
Evet. Evet. Kıymetli hemşerilerim, sizlerle bir arada olmaktan elbette mutluyum. Açıkçası bugün İstanbul'da bir ilçe belediye başkanımızın, sevgili Sinem Dedetaş başkanımızın Üsküdar'da var olan ihtiyaçlara dönük attığı kurumsal ve ihtiyacı çözen adımlardan bir tanesini daha birlikte açmanın keyfini yaşıyorum. Kent lokantasının e, görüyorum ki bugünün ne yazık ki geçim derdi olarak insanlarımızın canını sıkan, başta dar gelirli vatandaşlarımız, çocuklarımız, hatta üniversiteye giden gençlerimiz ama özellikle çok hüzünle karşıladığımız emeklilerimizin durumu üzerinden geçinemeyen yurttaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermeyle ilgili çok ciddi bir manevi olarak, aynı zamanda vicdani olarak ve de ihtiyacı da karşılayan boyutuyla kent lokantalarının çok özel bir dönemi oluştu. Bunu Türkiye'nin her yerinde insanlar istiyor ve birçok belediye, hatta sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyeler değil, başka belediyeler de farklı isimlerle böyle bir ihtiyacı karşılama yönünde adımlar atıyor. Bundan da mutluyum. Yoksulluğumuzdan, geçinememe sıkıntısından dolayı çok üzüntülüyüm. Ama böyle bir dayanışmacı yerel yöneticiliği ortaya koyulmasından dolayı mutluyum. Bu manada İstanbul'da da farklı usullerle insanlarımıza destek olan ama emekli kafeleriyle, ama bir kısım e, yine e, aşevleri hizmetleriyle, hatta gezici kent lokantası e, ürünleriyle arayış içinde olan ilçe belediyelerimizden yine Üsküdar Belediye'mizin iyi bildiğim Yavuztürk bölgesindeki insanlarımızın yoğun talebini görerek Burada yine aynı isimde bir şubeyi, teknik işbirliğimizi kendisine katkı olarak sunduğumuz ama bütün sorumluluğunu kendi üzerine alarak böyle bir yeri açmış olmasından ötürü memnuniyetimi dile getiriyorum. Onunla birlikte ve bütün ekip arkadaşlarıyla birlikte olmaktan da e, gururluyum. Kent Lokantası hayırlı uğurlu olsun. Şimdi teşekkürler. Şimdi tabii kesinlikle hepimizin başına musallat olan bu geçim sıkıntısı, açıkçası ekonominin varmış olduğu veriler, paramızın her zaman ve her daim değerini kaybettiği bir süreç, ekonomiyi bir türlü rayına oturtamamaları, özellikle insanlarımızın cebindeki para değer kaybederken ihtiyaç duydukları bütün temel ihtiyaçlara dair mal ve hizmetlerin artışı en üst seviyede olması bugün Türkiye'nin büyük bir sıkıntısı. Açıkçası işte az önce açılışını yapıyoruz dediğim ve başlangıçta hatırlayın alay ettikleri bu hizmetin aslında insanlarımıza iyi geldiğini. Bakın bu zor günlerde sadece hükümetin anlayışında belediyeler Türkiye'de yoğunlukta olsaydı insanlarımızın sabrının bile taşacağının ve farklı tepkiler göstereceğinin altını çizerim. Aslında biz burada insanlarımıza nefes aldırıyoruz. İnsanlarımıza umut oluyoruz. Umut olduğumuzun da farkındayız. Bu hayatlarını dara sokan ve başlarına musallat olan kötü ekonomi yönetiminin ve özellikle insanlarımızı sıkıntıya sokan bu ortamdan çıkış ümidi olduğunu, işte biz yerel yönetimde birinci parti olarak iktidar olduğumuz bu dönemde beklentiyi önümüzdeki ışık dolu süreçte güzel bir mevziye koyarak insanlarımıza diyoruz ki bakın biz sizi hissediyoruz. Biz ihtiyaçlarınızı çözmek için uğraşıyoruz. Biz vatandaşımızı dinliyoruz. Onun için icraatçı hizmetlerimize devam ediyoruz. Kentsel dönüşümle son derece üstün mücadele veriyoruz. Aynı zamanda altyapıdan üst yapıya, metrolardan İstanbul'un atık E, su e, arıtmasından katı atık yönetimine kadar her hususa koşuyoruz. Ama daha da önemlisi bugünkü yakıcı sorun olan ekonomiyle mücadelede vatandaşımızın yanında oluyoruz. İşte diyoruz ki biz bugünden yarınları çok iyi hazırlayacak ve vatandaşıyla birlikte düşünen, vatandaşıyla dertlenen bir yönetim anlayışı olarak biz artık ülkenin iktidarının değişmesini istiyoruz ve biz iktidara hazırız. Milletimizle birlikte milletimizi yönetme kabiliyetine sahibiz diyoruz. Aslında bu yönüyle bahsettiğim kent lokantası adımı küçük adım dedikleri yerde aslında ne kadar büyük bir adım olduğunu insanlarımızın zihninde ve dilinde görebiliyoruz. Bakın biz burada, biz kent lokantalarında ortaya koyduğumuz anlayışın birkaç aşamasını paylaşmak isterim. Bir kere kent lokantalarında diyoruz ki benim emeklimin, benim genç öğrencimin, kadınıyla erkeğiyle işsiz insanımın burada gelip bütçesine uygun şekilde parasını ödeyerek yemek yemesini sağlıyoruz. Yani diyoruz ki ey vatandaşım, size lütufta bulunmuyoruz, size hizmet ediyoruz, yine paranı öde ama hijyenik en uygun ücretle gel bizim bu mekanlarımızda yemeğini ye. Dolayısıyla vatandaşa sonsuz hürmet gösteren bir sosyal belediyecilik örneğini gösteriyoruz. Aynı zamanda hijyenik bir ortamı size sunuyoruz. Yani burada ortaya koyduğumuz iş sadaka niteliği taşımıyor. Yani biz lütufta bulunuyoruz demiyoruz. Vatandaşa diyoruz siz bizim başımızın tacısınız. Bugün ülkeyi yöneten bu aklın, bu sistemin sizi düşürdüğü durumu görüyoruz. Asaletli vatandaşımızın yanında oluyoruz. Ona kent lokantalarında değerini hissettiriyoruz. Onu yapıyoruz burada. Artı bir başka aşaması, buralarda sunduğumuz hizmetin hiçbir partizan tarafı yoktur. Hiçbir partizan tarafı yoktur. Kapıdan içeri giren her yurttaşımız sorgusuz sualsiz o hizmetten faydalanır. Çünkü vatandaşımıza ait olan imkanlar yine vatandaşımıza döndürülmesinde adil bir sistem uygulanmaktadır. İşte aslında burada partizanlığı söküp atan, vatandaşa ait olan her şeyin vatandaşa nasıl döndürüldüğünü, vatandaşa nasıl aktarılabileceğini gösteren çok asil bir yöntemdir. Onun için kent lokantalarımızda asla partizanlık yoktur. Her vatandaşımız kapıdan içeri eşit girer, eşit çıkar.
Tabii bir başka olay, bakın bunları bu iktidarın anlayışında göremezsiniz. O da şu, burada bu açtığımız kent lokantaları bir rant kapısı değildir. Kent lokantalarında birine ya da birilerine bir rant sağlama yeri değildir. Burada yine en hijyenik usullerle hazırlığı yapılan bu mekanlarda vatandaşımızın ihtiyacı karşılanır ve bütün bu imkanlar hazırlanır ve tasarlanırken ama bizim Büyükşehir Belediye'mizde ama ilçe belediyelerimizde yine vatandaşımıza bu hizmet sunulurken kimseye rant kapısı haline getirilmeden vatandaşımıza en uygun koşullarla hizmetin sunulmasının yolu bulunmuştur. Kent lokantaları bu yönüyle de çok asildir. Ve son olarak özellikle kent lokantalarımızın hangisine girerseniz girin, çalışanlarının tamamı kadındır. Kadının güler yüzü oradadır. Kadının güler yüzü oradadır. Kadının o eli öpülesi annelik ruhunun temsili olarak o güzel elleri oradadır. O güzel yüzü oradadır. Ve her kent lokantasında İstanbul'da en az on beşe yakın kadın istihdamı sağlanıyor. Bu da kent lokantalarımızın toplumumuza kattığı ayrı bir değerdir. Bu yönüyle de alkışlanmalıdır. Sevgili dostlarım, bakın iki bin yirmi dört Kasım ayına kadar kent lokantalarımızdan girip bir öğün yemek yiyen vatandaşımızın sayısı tam iki buçuk milyon insana ulaşmak üzere. İki buçuk milyon. Onun için işte biz açtığımız ve açacağımız kent lokantalarında bu sürecin acısını hafifletmeye çalışıyoruz. Peki ne istersiniz? Ben ne isterim? Vatandaşımın zenginleşmesini isterim. Bu, bu cennet vatanın zenginliğinin insanlarıyla eşit bir biçimde paylaşıldığı zengin, müreffeh bir toplum isterim. E o gün geldiğinde kent lokantaları işe yaramazsa ne olur? Vallahi kent lokantaları öyle zengin bir toplum var olsun, varsın işe yaramasın. O gün geldiğinde ona başka bir misyon bulur, orada başka bir hizmeti açarız. Yakında Esenyurt'ta bir kent lokantamızı açıyoruz. Çok hazır durumda.
Yine e, iki ay içerisinde e, tadilatına başladığımız bir başka e, kent lokantasını vatandaşımıza e, hizmet olarak açacağız. Esenyurt'un seçilmiş belediye başkanı Ahmet Özer başkanımızın bize e, özellikle isteğiydi. Onun için çok yakın zamanda giderek Esenyurt'ta onun adına söz verdiğimiz o kent lokantasını hizmete açıyor olacağım. Buradan Ahmet Özer'in, ilçe belediyemizin o değerli Profesör Doktor hocamızın e, kayyum atanmasını buradan da kınıyorum. Tutuklanması hukuka aykırıdır, vicdana aykırıdır. Kayyum anlayışı, kayyum anlayışı memleketin her insanının seçme ve seçilme hakkına bir darbedir. Bunu asla müsaade etmeme adına hukuki, kanuni, yasal bütün mücadelemizi sonsuz bir şekilde vereceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın. Bu bana yapıldı karşı çıkıyorum, bir başkasına yapıldığında susuyorum anlayışı da değildir. Haksızlığın ve hukuksuzluğun yapıldığı her konuda, her hakkın savunusunda en ön safta koşmaya, mücadele etmeye dayanıklı bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti, adil bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti var olsun diye mücadele etmeye burada Üsküdar'da Yavuztürk Mahallesi'nde de bütün hemşerilerimizin huzurunda söz veriyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz, kadim milletimiz, bizim insanlarımız bugünün Türkiye'sinde konuşulan bu sorunların hiçbirisini hak etmiyor. Ama ekonomik, ama geçim sıkıntısı, ama eğitimdeki sorunlar, ama adalet sistemindeki problemler, eşitsizlikler, ben ne yaparsam yapayım hak ettiğimi elde edemem, alamam düşüncesinin var olduğu bir ülkeyi hak etmiyor. Bu ülkenin en başta gençleri hak etmiyor, yeni doğan bebekleri hak etmiyor, çocuklarımız hak etmiyor. Onların, onların gelecekte paramızın değerini bulduğu, bu cennet vatanın hak ettiği yaşam kalitesinin oluştuğu, insanlarımızın işsizlikle boğuştuğu değil, yaratıcı fikirleriyle dünyanın en önde koşan milleti olduğunun ve tam da Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girerken eğitimden sanata, sanayiden kültüre, İstanbul'un dönüşümünden her hususta en güçlü şekliyle mücadele edeceğimizi ve başarıya kavuşacağımıza inanıyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak Üsküdar Belediye'mizin açtığı bu e, kent lokantasında buluşmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Bize çok değerli belediye başkanlarım eşlik ediyor. Şişli, e, Şile Belediye Başkanımız bizlerle beraber. O da Şile'de çok güzel çalışmalarını sürdürüyor. Ona başarılar diliyoruz. Kadıköy Belediye Başkanımız bizlerle beraber. Kadıköy Belediye Başkanımıza üstün başarılar diliyorum. Ataşehir Belediye Başkanımız burada, Onursal Başkanımız, ona da ona da üstün başarılar diliyorum. Her belediye başkanımıza şunu söylüyorum. Her gün çok çalışacaksınız. Vatandaşımızın her derdiyle ilgileneceksiniz. Çözmek zorunda olduğunuz sorunlarını çözmekte hızlı davranacaksınız. Yetkinizin olmadığı, çözemediğiniz hususlarda vatandaşımıza nasıl destek olabilirim diye arayış içerisinde olacaksınız. Vatandaşımızı dikkatle dinleyeceksiniz. Vatandaşımızla dertleneceksiniz. Derdine derman olmak için yoğun bir emek sarf edeceksiniz. Ortak aklı masanızdan asla uzak tutmayacaksınız. Asla ben bilirim iddiasıyla değil, en doğruyu hep birlikte bulalım iddiasıyla davranacaksınız. Bu demokrat anlayışınız yaşattığınız o güzel şehirdeki ortama inanılmaz bir mutluluk ve refah duygusu, ferahlama duygusu verecektir. Bu yönüyle adım attığınızda biz gerçek noktada sosyal demokrat belediyeciliğin en güzel örneklerini ortaya koyarız ve şehrimizin hak ettiği yaşam kalitesiyle şehrimizi buluştururuz diyoruz. Bütün arkadaşlarımızın bu anlayışla, bu ahlakla hareket ettiğini görüyorum. Dayanışma içerisindeyiz. En iyi örneklerini verme konusunda mutlak kararlıyız. Bütün yerel yönetici arkadaşlarıma bu yolda en büyük cesaretle, en büyük kararlılıkla, en büyük dayanışmayla başarılar diliyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarından ötürü
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Merhaba kuzum.
Biz sizi hiç bırakmıyoruz.
<laughs> Hadi hayırlı olsun hepimize inşallah.
Evet.
Lezzeti bol günler yaşatsın dayanışmayla birlikte. Sağ olun. Merhaba. Açıkçası e, Sinem e, Dedetaş Başkanımız İstanbul'da e, bu yönüyle bir hizmetin e, dayanışmasını e, aynı marka üzerinden gösterme konusunda kent lokantası olarak böyle sabit bir yerin açılmasında ilk örnek oldu. E, başarılar diliyorum. Tabii dedim ya, bugünün yakıcı sorunlarını En güçlü şekilde çözme konusunda işbirliği yürütüyoruz. E burada da hem menü konusunda hem uygulama konusunda belli bir standardı yakalamaya dönük titiz davranışları ortaya koymuş Üsküdar ekibimiz e, ve Sinem Dedetaş Başkanımız arkadaşlarıyla birlikte. E, az önce dediğim gibi buralar biraz daha ana caddeden içeri doğru çekilmiş yerler. Daha çok vatandaşımızın bilerek gittiği e, ve e, oradan e, bir öğün yemeğini yediği, en kaliteli, en güzel şekliyle parasını ödeyerek e, ve yemek yediği, asla e, burada şunu hissedecek vatandaş: bu benim hakkım kardeşim. Parasını ödüyorum, bir öğlen yemeğimi yiyorum ve gidiyorum diyecek. Bu kimdir? Benim öğrenci kardeşimdir, benim emekli büyüğümdür, abimdir, ablamdır, her kim ise bütün yurttaşlarımıza böyle bir hizmet. E, teşekkür ederiz. İyi bir uygulama büyüyor. Yani biz de açmaya devam ediyoruz. Her ilçede en az bir tane kent lokantasının hizmet vermesini arzu ediyoruz ama bu tarz girişimlerle bunun sayısı biraz daha artabiliyor. Ee, Sinem Başkanımıza teşekkür ederiz. Üsküdar'a, Yavuz Türk'e böyle bir hizmeti taşıdığı için.
Efendim, gündeme dair sorumuz olacaktı bir cümlede. Ee, Adalet Bakanı, Sayın Adalet Bakanı Yılmaz Tunç dün bir açıklama yaptı. Ee, Reddi hakim yap, ahmak davası ile ilgili yapmış olduğu bir açıklamaydı bu. Reddi hakim yaptıkları hakimin başka bir sebeple hakimler ve savcılar savcılar kurulu tarafından başka bir yere tayini sanki davanın mahkeme hakimini sürdüler gibi e, değerlendirmek abesle iştigaldir dedi. Ve hemen arkasından bu arkadaş sağa sola sataşacağına İstanbul'un sorunlarıyla ilgilensin diye bir açıklaması oldu. Sizin bununla ilgili verecek bir şey cevabınız var mı?
Ee, aslında cevaba değer bir yorum değil ama bu vasat e, tarifini, e, vasatlığını kendisine hatırlatarak cevap vermek istiyorum. Çünkü düşünebiliyor musunuz? E, İstanbul'un işiyle ilgilensin dediği kişi dünya çerçevesinde saçma sapan bir dava yüzünden siyaset yasayla karşı karşıya ve feryat ediyor. Yani İstanbul'a görev yapmama, yapamaması için e, gayri hukuki, gayri yasal, dünyada olmayan bir yöntemle sürdürülen bir dava sürecine dair feryadını dile getiriyor. Bunu bile algılayamıyor. Niye biliyor musunuz? Vatandaşı duyma, duyuları kapalı bunlar. Bakın burada neye savun, e, soyunmuş? Hala o davanın savcılığına soyunmuş. Halbuki bir bakan şunu diyebilir, demeli. Bu ne demek istiyor? Ya kardeşim, orada bir hakime benim avukatlarım reddi hakim demiş olabilir. Bu seni ne ilgilendirir? Sonuçta demiş ama reddedilmiş. Ama sonradan giden hakim feryat ediyor, onu duysana. Diyor ki beni zorladılar.
Ceza vermem konusunda zorladılar. Bunu Sağır Sultan bile duydu, Adalet Bakanı duymadı. Çünkü o kulaklarını, gözlerini bir kişiye de, de çevirmiş. Başka kimseye duymuyor. seksen altı milyon insanı duymayan bir insan, bir yönetici biçimi oluşturdular. Bunlar da Adalet Bakanı'dır, Milli Eğitim Bakanı'dır ya da bakanlardır. Mesela Milli Eğitim Bakanı'nda ne bekliyoruz biz? İyi bir eğitim düzeni, iyi bir eğitim sistemi, sorunların çözümü. Vatandaş neye dönüyor? Yok efendim yalana, hurafeye, camilerin kapısı kapanmış da işte başörtülü kadınlara şu yapılmış da bu yapılmış. Vasatlık. Kötü bir vasatlık. Allah bunların zulmünden bu memleketi korusun. Bunların gözü, aklı, vicdanı millete çözüm bulmakta değil. Bak Ekrem İmamoğlu arkadaşlarıyla vatandaşa çare arıyor. Kent lokantası açıyor. Sen adalete çözüm bulma yerine ya da bu konu nedir? Şunu bir H S K'ya önereyim. Bir çağırsınlar kardeşim, şu hakimi bir dinlesinler deme yerine Ekrem İmamoğlu'na laf yetiştiriyorlar. Çünkü başarısızlar. Başarısız oldukları için vasatlıklarıyla laf üretiyorlar. Ama vasatlık o kadar net yani. Bu vasatlıktan bu memleket inşallah bir an önce kurtulur.
Teşekkür ederim.
Ablacığım sana önce çorbamızdan veriyoruz. Şöyle bakalım Sinem Hanım benden daha mı iyi servis yapacak, göreceğiz şimdi. Hani derler ya kadın erkek, ben yarışıyorum vallahi bu işte. Eşittir tabii. Hayır, bu konuda daha marifetlidir denir ya. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Hayırlı işler.
Ayağınıza sağlık başkanım.